Yani meleklerin bildikleri sadece nedir? Faydalıdır. O zaman sen onlarla dostluğa rağbet etmen lazım. Ha, eğer sen de yani faydalı ilim sahibi olmak istiyorsan, sen de Allah Azze ve Celle yakın olmak istiyorsan, mukarreb olmak istiyorsan, o zaman senin de dostların meleklerden olması lazım. Ha melekler insanlarla dostluk yapmaz mı? Yapar. Yani melekler de insanlarla dostluk yapar. Ama meleklerle dostluk zor bir iştir. Çünkü melekler masiyete tahammülü yoktur. Yani masiyete tahammül etme diye bir şey zaten bilmiyorlar. Ha melekler tamamıyla itaat üzere yaratılmış olan varlıklar oldukları için yani masiyetin bulunduğu yerlerde asla rahat edemezler. Dolayısıyla masiyetin bulunduğu yerlere asla uğramazlar. O kadar ki yani suretin bulunduğu yere, köpeğin bulunduğu yere, yani müzik vesaire gibi bulunan yerlere asla uğramazlar. Yani meleklerin dostluğunu derken nereden geçiyor meleklere dostluk? Senin itaat üzere olmandan geçiyor. Eğer sen itaat üzereysen, eğer senin amellerin salih ameller ise, senin hayatında masiyet yok ise, sen tam manasıyla Allah'ın emrettiği hal üzere yaşarsan, o zaman melekler etrafından hiçbir surette ayrılmaz. Yani meleklerle dostluk neyi gerektirir? Senin salah üzere olmanı gerektirir. O zaman melekler de sana dost olur. Ha onların dostluğuna karşı niye rağbetli olman lazım? Çünkü meleklerde sadece salah hali vardır ve bildikleri yani marifetleri de sadece faydalıdır.